Şimdi Avrupa'yı etkisi altına alan sıcak hava dalgası bizi de etkisi altına almaya hazırlanıyor. Uzmanlar yarından itibaren havaların mevsim normallerinin 4 ila 6 derece üzerine çıkacağı uyarısını yaptı. Yarın bazı illerdeki sıcaklık oranları ve kavurucu sıcaklara karşı alınması gereken önlemleri de hatırlatmak istiyoruz. Yarın gerçekten <clears throat> sıcak olacak. İstanbul'da sıcaklık 37 ama hissedilen tabii nem oranı, tüm bunları da üst üste koyduğumuzda sıcaklıklar 40 derecelerin üzerinde hissedilecek. Bunu belirtelim. Ankara'da 38, Edirne'de 39, Bursa'da 39, İzmir'de 40 ama hissedilen 45 dereceler olacak İzmir'de. Antalya'da 40 diyoruz ama nemle birlikte hissedilen <clears throat> sıcaklık 45 dereceler. Manisa'da 41 dereceyi, Şanlıurfa'da 42 dereceler ama Şanlıurfa'da 42 derece sıcak, kuru sıcak, nem yok, yakar adamı, sıcaklığı hissedersiniz ama Antalya'nın 40 derece sıcaklığı adamı bitirir. Onu söyleyelim. Şimdi 10-16 saatlerinde zorunda olmadıkça dışarıya çıkmayın diyor uzmanlar. Bol sıvı tüketin, sık duş almaya özen gösterin, lifli besinler tüketin, ağır yiyeceklerden, lahmacunlardan, böyle kebaplardan biraz uzak durun. Spor için akşam saatlerini ve açık havayı tercih edin diyor. Ve yine bir uyarı daha yapalım. Bu sıcak havalarla birlikte aşırı nem, rüzgar ve sıcaklık değerleri malumunuz orman yangınlarını tetikleyebiliyor. Lütfen bu konuda da dikkatli olalım. İnsanoğlu olarak biz de dikkat edelim lütfen. Sıradaki haberimiz yine bizle alakalı. Türkiye kuraklıkla mücadelede kritik bir eşikte. Birleşmiş Milletler destekli son rapora göre ülkenin neredeyse tamamı çölleşme riskiyle karşı karşıya. Üstelik bu yalnızca geleceğe dair bir uyarı da değil. Etkileri şimdiden yaşanıyor. Barajlar alarm veriyor, göller kuruyor, nehirler çekiliyor. Peki bu sessiz felaketin önüne nasıl geçilecek? Yasemin Işık'ın haberine bakalım.
Türkiye yavaş yavaş çölleşiyor mu? Belki farkında değiliz ama toprağın rengi değişiyor, suyun sesi kesiliyor, tarlalar çatlıyor. Türkiye adım adım sessizce kuraklığa sürükleniyor. Birleşmiş Milletler desteğiyle hazırlanan yeni bir rapor, Türkiye'nin ciddi bir kuraklık riskiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koydu. Rapora göre Türkiye'de %88'lik bir alan çölleşme riski taşıyor, 21. yüzyılın sonunda yağışlar %30 oranında azalabilir. Sıcaklıklarsa 4 ila 5 derece artabilir. Özellikle batı ve güney bölgeler 2100 yılına kadar neredeyse çöl iklimi benzeri koşullarla karşı karşıya kalabilir.
Küresel iklim değişikliğine bağlı olarak yapılan projeksiyonlar var. Bu projeksiyonlarda en çok etkilenecek bölgelerden birisi de Akdeniz Havzası. Tabii ülkemizin Akdeniz Havzası'nda bulunması, burada sıcaklıkların hızla artıyor olmuş olması, tabii bunun da yağış ve kuraklık üzerinde etkileri sebebiyle tabii önümüzdeki yıllar ülkemizin bilhassa güney bölgelerinde olumsuz yönde etkilenmelerin fazla olacağı gözüküyor.
Ve bu sadece bir ihtimal değil, zaten etkilerini yaşamaya başladık bile. Türkiye'de suyun %75'i tarımda kullanılıyor. Ancak artan sıcaklıklar ve azalan yağışlar tarımın kalbini vuruyor. Rapor 2023'te yaşanan kuraklığın etkilerinin hala sürdüğünü söylüyor ve bu gidişle 2030 yılında nüfusun ve tarım arazilerinin %80'i risk altında olabilir.
Biz ülke olarak tabii ki suyun büyük çoğunluğunu tarımda kullanıyoruz ve tarımda da maalesef akıllı sulama yeterince yaygın değil. Daha çok sallama su dediğimiz vahşi sulama yöntemini kullanıyoruz. Tabii burada da suyun büyük çoğunluğu uçup gidiyor veya yer altında yer altına kaçıyor, sızıyor.
2025 yılının Ocak ayı ise son 24 yılın en kurak Ocak ayı olarak kayda geçti. Güneydoğu Anadolu yalnızca normalin %6'sı kadar yağış aldı. Şu anda bile birçok göl, baraj ve akarsu ya kurudu ya da kritik seviyeye indi. Bazı nehirlerde su akışı durdu. İç Anadolu'daki göllerin çoğu belki de haritada sadece bir isimden ibaret kalacak. OECD'ye göre Türkiye zaten su stresi yaşayan ülkeler arasında ve bu hızla giderse 2030 yılında su fakiri ülke statüsüne düşebilir. Yani kişi başına düşen su miktarı yaşamı doğrudan etkileyecek kadar azalacak. Peki tüm bunların önüne geçmek için ne yapmalı?
Her bölge için, hatta 25 havza var Türkiye'de. Bu 25 havza için yıllık, hatta birkaç yıllık su bütçesinin çıkarılması gerekiyor. Su planlaması yapılırken yıllık değil 3-4 yıllık yapılması gerekiyor. Su kullanımında suyun en fazla kullanıldığı, tarımda kullanıldığı düşünürsek mutlaka ama mutlaka kademeli ücretlendirme yapılması gerekiyor. O bölge için en uygun bitki türü için standart bir su tarifesinin oluşturulması ama bunun üzerinde su kullanımında ücretli, daha kademeli ücretlendirme yapılarak daha fazla ücretin alınması gerekiyor. Bu tür yayınlarla kamuoyunda suyun daha verimli nasıl kullanabileceği, akıllı sulama sistemleri konusunda çiftçilerin teşvik edilmesi gerekiyor.